Ben de gelirim artık.
Tabii memnuniyetle. Bir de derneklerde öyle, Alman derneklerinde yaptım yirmi beş kişilik kadın grubuna. Onlar da istediler Almanlar.
Hı hı.
Onlara da soğan kebabı, nohut yemeği, bulgur pilavı, baklava, hazır baklava yani hazır şeyle yapılan Gaziantep baklavası.
Hı hı. Yani bu kadar e, yaptığınıza göre yemek pişirmesini de seviyorsunuz. Yani bir tarafta tamam kültürümüzü anlatalım diyorsunuz ama diğer tarafta da severek yaptığınız bir iş herhalde yemek pişirmek.
Çok seviyorum. Evet. Çok seviyorum. Ben ayrıca seyahat acentesiyim. Ticaretle uğraşmayı da çok seviyorum.
Seyahat acentesi misiniz?
Evet.
Nasıl yani?
Uçak bileti.
<laughs>
<laughs> Uçak bileti satıyorum.
Ha, satışını sağlıyorsunuz.
Evimizde, evet.
Ha?
Ofisimiz evimizde. Basbayağı yolcularım var. Bayağı.
Epey bir yoğunsunuz siz.
Evet, çok seviyorum yoğun olmayı, insanları çok seviyorum, insanlarla ilgilenmeyi çok seviyorum, meseleleriyle ilgilenmeyi çok seviyorum. Yani insanlar benim için çok önemli.
Hı hı. Peki hayalinizi süsleyen bir meslek dalı var mı?
Psikolog olmak isterdim.
İnsanlarla çok yakından ilgilendiğiniz için.
Evet, evet, ilgilendiğim için. Ben de empati yeteneği çok yüksektir.
Yani ins- kendinizi insanların yerine çok kolay koyabiliyorsunuz.
Evet, insanlar yerine kolay koyuyorum ve hemen çok iyi anlıyorum onları.
Hı hı.
Böyle evlilikleri falan çok böyle birkaç tane evlilikleri düzelttiğim olmuştur.
Analiz ediyorsunuz.
Evet, hayır, bana dertlerini, içlerini döküyorlar. Ben de onlara nasıl bir yol izlemeleri gerektiğini falan anlatıyorum.
Hı hı.
Ve evliliklerinin iyi gittiğini, bana teşekkürler ettiklerini biliyorum insanların.
Yani tecrübelerinizden insanlar faydalanıyor.
Evet, evet.
Hı hı. Peki şu an durum nedir? Biraz kaldı.
Biraz kaldı.
Kıyma.
O kıymayı başka şeyde kullanırız.
Tamam.
Yalnız soğanların şöyle küçük olması gerekiyor. Soğan ne kadar küçük olursa e, yemeğin pişmesi o kadar kolay ve çabuk olur. Bu çok önemli yani.
Yani seçerken küçük soğanlara dikkat etmek gerekiyor.
Evet, seçerken küçük, mesela bir beş kiloluk bir soğan torbası alıyoruz. O torbanın içinde küçük soğanları seçeriz.
Hı hı.
Böyle ayırtırız. Onları soğan kebabı yaparız. Diğerlerini de yemeğimize kullanırız bu şekilde.
Bu arada biz burada ne kadar kıyma kullandık?
Bir kilo kıymamız vardı.
Bir kiloya kaç tane soğan?
Evet.
İşte artık yettiği kadar değil mi?
İşte yettiği kadar yani. İsterseniz fakirseniz az et kullanırsınız. Zenginseniz çok et kullanırsınız.
İlle de çok etli olunca çok daha lezzetli oluyor da anlamına gelmiyor.
<laughs> Evet. Ol, oluyor anlamına gelmiyor yani. Bakın gördüğünüz gibi çok hızlı, çok çabuk. Hiç et, yağ falan kullanmıyoruz. Etimiz orta yağlı.
Hı hı, etin yağı yeterli.
Etin yağı yeterli ama kuzu eti olması çok önemli.
Ya bir şey soracağım. Ben taktım bu kabuğa. Bu yerken kendiliğinden çıkacak mı yoksa?
Bu kabuklar yanacak.
Hı hı.
Fırında pişerken bu kabuklar yanacak. Kabuklarını alacağız. Bunu ekmeğe dürüm edip yiyeceğiz.
Ekmeğin içine böyle yayacağız.
Evet, lavaş ekmeğe yayacağız etiyle falan her şeyle, yanında ayranla.
Hı hı.
Yani hem tek başına bir ana yemek de olabilir. Baştan bir çorba üzerine bu olabilir yani. Veya ayrıca birkaç yemek de uygulayabilirsiniz yanına.
Hı hı. Ama yani yanında dürüm varsa başka yemeğe de kalmıyor.
Evet, gerek yok.
Hı hı. Şimdi orada iki tane soğan kaldı.
Gerek yok. Üç tane soğan kaldı.
Onları da doldurduk mu bitti herhalde.
Fırına süreceğiz, evet.
Herhalde.
Soğanları baştan yıkadık. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Son soğanımız tamam.
Onu da dolduracağız. Sonra tepsiyi fırına vereceğiz.
Evet, onu fırına vereceğiz. iki yüz yetmiş dereceli fırında.
Ne kadar kal? Hı hı.
Herkesin fırını bir ayrı ısıda pişiyor bildiğim kadarıyla ama kırk beş dakika falan sürüyor pişme süresi.
Hı hı.
Ee, şöyle eli basıp yumuşadı, yumuşayınca anlayacağız yani soğanların piştiğini. Pişmesi tamam olmuş demektir.
Tamam, verelim fırına.
Gördüğünüz gibi soğanlarımızın kabukları yandı.
Çok da güzel yanmışlar. Şimdi bunlar yenmeye hazır değil mi?
Evet. Evet, yenmeye hazır.
Peki nasıl yiyeceğiz bunu?
Şimdi yeme şeklini.
Nasıl servis yapacaksınız?
Ee, bizim Antep'te bu soğan kebabı tepsiyle beraber servis yapılır, ortaya konur. Herkes servis tabağını alır ve şuradan şöyle bir lavaş ekmek alırız.
Bunu önceden ısıttık, onu da söyleyelim.
Evet, ısıttık, yumuşattık. Ee, şöyle bir soğan alıyoruz şeyimize,
Ekmeğin içine.
ekmeğin içine. Soğanın kabuklarını şöyle tepsiye de koyabiliriz. Ayrıca da başka bir şeye de koyabiliriz.
Hı hı. Yandık.
Tabii çok sıcak. Biraz soğuduktan sonra <laughs> yapsaydık. İki tane soğanı isterseniz siz daha çok koyarsınız.
Ama iki yeterli şimdi o ekmeğin içine.
Evet. Kabuklarını alıyoruz.
Tamam, öyle kalabilir o, değil mi?
Kabuklarını, dış yanmış kabuklarını alıyoruz. Kabuklu bırakmamızın sebebi de
İçi yanmasın diye ben.
içi yanmasın diye, evet. Şimdi böylece yayıyoruz şeye, ekmeği. Etleri de yayıyoruz. Tuz ilave ediyoruz. Birazcık daha. Tuzu az olabilir.
Hı hı, biraz da biber alıyoruz.
Bakarsınız. Biraz da <clears throat> pul biber ilave ediyoruz şöyle. Biraz da karabiber ilave edebiliriz. İstenirse daha lezzetli olur.
Ve böyle dürüm edip, ağzınız yanar mı Nadide Hanım bilmiyorum. Biraz sıcak.
Bunun yanında da şimdi bir bardak ayran.
Evet, ayranımızı doldurmuştuk.
Şurada.
Evet.
Peki Sebiha Hanım, sevgili izleyenler, bu hafta Avrupa Kazan Nadide Kepçe'de Sebiha Hanım soğan kebabı yaptı. Şimdi onu da güzel bir dürümün içine koydu, yaydı.
Evet.
E artık bize bunu yemek düşüyor. Afiyet olsun. Haftaya görüşmek dileğiyle. Geldik bu haftada Avrupa Kazan Nadide Kepçe'nin sonuna. Haftaya yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağız. Programla alakalı görüşlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.